İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Sony Xperia Pro I modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis işlemleri esnasında, servis öncesi ve servis sonrası da yapılabilen bir uygulamadır. Hard reset bütün kullanıcılar tarafından yapılabilir. Bizler gibi platformlar üzerinden eklenen içeriklerden faydalanabilirsiniz. Fakat hard reset sadece yazılımsal problemleri giderir. Cihazınızda bir donanım arızası varsa hard reset maalesef ki işe yaramaz. Donanım arızalarında yetkili servisler ve profesyonel servis teknikerleri daha uygun olacaktır. Hard reset yapacağınız cihazın öncelikle tüm verilerini yedeklemeniz gerekiyor. Aynı zamanda bir şarja bağlı olarak ve bir bilgisayar barındırmanız da gerekmektedir. Eğer bu koşullar tamsa hard reset yapılabilir. Hard reset yapacağımız Sony cihazımızın öncelikle güç butonuna basılı tutarak Power Off butonu gelene kadar bekliyoruz. Kapatma simgesi geldiği zaman da Power Off butonuna basarak kapatıyoruz. Kapatılan cihazımızın ses kısma tuşu ile güç butonuna basılı tutuyoruz. Kurtarma ekranı geldiği zaman elimizi çekiyoruz. Sony cihazlarda da Samsung cihazlar gibi hard reset menüsünde dokunmatik ekran çalışmıyor. Bu nedenle ses açma, ses kısma ve güç butonu ile işlem yapıyoruz. Hard reset menümüzde Wipe Data Factory Reset butonuna tıklıyoruz. Bu sıfırlama işlemimizin ilk adımıdır. Akabinde Factory Data Reset butonuna tıklıyoruz. Factory Data Reset butonu sıfırlama işlemimizin son adımıdır. Bu işlemden sonra verilerimizin temizlenmesini bekliyoruz. Bu işlem cihazınızın arızası varsa arızasına göre, depolama alanının boşluğuna göre, RAM miktarına göre değişkenlik gösterir. Sabırla beklememiz gerekiyor. Cihazınızda bir arıza yoksa kesinlikle açılacaktır. Cihazınız açıldıktan sonra ana menüde bulunan Reboot System Now seçeneğine tıklıyoruz. Bu seçeneği seçtikten sonra kapalı cihazımız açılacaktır. İlk satın aldığınız günkü gibi verilerinizi aktarmanız gerekiyor. Wi-Fi bağlantısını yapıp hesaplarınıza giriş yapmanız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra cihazınızı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Başta belirttiğimiz gibi bir arızası varsa hard reset yerine servise göndermeniz ve götürmeniz daha uygun olacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.